Yusuf Ali, neredesin? Yusuf Ali, neredesin tosunum? Aa, buradaymış. Hadi gel, senin bugün saçını tarama günü. Gel bakayım, senin saçını tarayacağız.
Oley!
Gel. Hadi gel.
Oley! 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 Oley!
Tamam gel işte, saçını tarayacağım.
Oley! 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 Oley!
Tamam sus.
Oley!
Bir dakika. Şimdi şöyle taramaya başlayalım.
Oley! Oley! Oley!
Sol elle olmuyor ama yine de. Aslında her gün saçını tarıyoruz ama
Ne saçını döküyorsun?
senin saçın dökülüyor.
Ne döküyorsun?
Dökmüyorum ki ama kendisi dökülüyor çünkü saçların biraz bakımsız kalmış galiba. Sen kendi saçlarını her gün taramıyor musun?
Tarıyorum.
Ama tarıyorsun, o zaman dökülmesi normal. Bir dakika, ayağa kalkar mısın? Ayağa kalkar mısın Tosun'um? Bak. Ama bu şekilde olmaz. Bak böyle yaparsan olmaz. Elini indir. Bak. Şu an seni arkadaşların izliyorlar. Onlar senden örnek alıyorlar. Tamam mı? Ama yüzünü açmalısın.
Değil mi? Geleyim ana.
Bir dakika, bir dakika. Tamam dur, sana ses sana gelmeyecek, gelmeyecek. Evet, devam edelim.
Geliyor.
Bak saçlar ne kadar güzel uzamış. Arkadaşlar. Ama gel, bozma, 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 bozma. Hepsini güzel güzel tarayayım. Güzel güzel olsunlar böyle, biliyor musun?
Bırakamam döküm.
Saçların böyle hem akşam onun bakımını da yapacağız.
Nereye döküyorsun?
Şimdi tarıyoruz. Akşam senin saçlarının bakımını da yapacağız, tamam mı? Bak ne kadar.
Tamam. Sen çıkma, ben korkuyorum.
Korkma korkma, ben buradayım. Bak ben hiç korkuyor muyum? Gözünü yapma, gözünü çok, öyle çok zararlı bak. Öyle gözlerine zarar veriyorsun. Yapma öyle, yapma öyle.
Mamamın için.
Tamam dur dur. Saçlarını bitireyim sonra gidersin.
Böyle olur.
Böyle oluyor tabii ki bak. Bak.
Böyle, böyle o kadar kadar.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şimdi tam sırtını dön, sırtını dön, arkayı da tarayayım.
Bu da kadar.
Bak arkasına kadar güzel olmuş. Saçlarım böyle güzel güzel.
Bak bu da yapmalısın.
Evet evet, bak burayı da kestik. Aşağısı biraz daha güzel uzasın diye, biliyor musun?
Tamam.
Hı hı.
Buraya dökme. Buraya senin vereceğim.
Güzel güzel. Şimdi senin saçlarını güzel güzel. Önce beni dinle. Senin saçlarını şimdi güzel güzel tarıyoruz. Tamam mı? Ondan sonra çok güzel uzadığı zaman da çok daha yakışıklı olacaksın sen.
Bu ne?
Tamam mı oğlum? Oğlum benim akıllı. Evet çocuklar, siz de her zaman saçlarınızı günlük olarak taramalısınız.
Bu ne?
Her sabah saçlarınızı taramalısınız.
Nerede?
E değil.
Kımım, kımım, kımım.
E değil, evet.
Kımım hadi.
Bak ne güzel saçların.
Kımım.
Kafanı kaldır, kafanı kaldır. Bak ne kadar güzel oldun, gördün mü?
Hadi.
Saçların böyle.
Hadi.
Hadi saklambaç oynayalım.
Tamam.
Hadi ben yumayım, sen de saklan hadi.
Tamam.
Hadi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Saklanıyorum ama kamera görüyor orayı. Evet, şimdi başladık. Acaba Yusuf Ali nerede? Nereye saklanmış olabilir? Hemen bakalım. Şu koltuğun arkasına. Burada yok. Çiçeğin arkasında da yok. Masanın altında. Burada da yok. Koltuğun altına bakalım. Aa, burada da yok. Daha şimdi buradaydı ya. Nereye gitti bu çocuk? Dur şu masanın arkasına da bakalım. Aa, burada da yok. Nereye gitti ya bu çocuk? Bir de şu koltuğun arkasına bakalım. Acaba burada mı? Bir gülme sesi geldi sanki. Yusuf Ali. Ha, burada da yok ya. Burada da yok. Nereye bakacağız peki? Allah Allah. Bir de şuradan bakalım bakalım. Bir sanki böyle bir fare sesi geliyor sanki böyle bidik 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 diye. Aa, ses geliyor. Çocuklar, size de geliyor mu ses? Bakayım. Yakaladım seni, buradaymış Yusuf Ali. Önce ben sobeleyeceğim. Önce ben sobeleyeceğim. Önce ben sobeleyeceğim. Bak şimdi bak gel, oyunu sen oynamayı biliyor musun? Bak sobeleyince şuraya sobeleyeceksin. Elin değeceksin. Hadi gel.
2, 3,
Şimdi sen mi sobeledin?
1, 2, 3,
Sen mi yumuyorsun? Tamam sen yum, şimdi ben saklanacağım hadi.
2, 1, 3, 1, 3, 1.
Yumman lazım ama. Saklanalım. Saklanalım, saklanalım. Saklanalım, saklanalım. Yusuf Ali bizi arıyor, Yusuf Ali bizi arıyor.
Buradayım.
Aa, yakaladı bizi Yusuf Ali. <laughs> Ben sobeleyeceğim. Ben sobeleyeceğim. Önce ben sobeleyeceğim. Yusuf Ali sobeledi. <laughs> Aa, yine sen sobeledin ya. Olmaz ki böyle ya.
Burada.
Hep sen sobeliyorsun ya. Evet.
Bir daha.
Evet diyeceksin.
Evet.
Aferin. Bundan sonra el lafı yok, tamam mı? Bir şey söylediği zaman ne diyeceksin? Evet.
Evet.
Ya da hayır, tamam mı? Hadi bakalım. Şimdi ben yine yumuyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Evet, şimdi gelelim bakalım. Yusuf Ali acaba nerede? Yine aynı yere saklamış olabilir mi? Bence bu sefer hiç uğraşmayacağım. Direkt oraya bakacağım. Zaten başka saklanacak yer yok. Sevgili zaten farklı bakalım. Önce bir kamerayı şöyle uzatalım bakalım orada mı? Bak burada çocuklar, burada burada. Çaktırmayın, çaktırmayın. Yakaladım seni. <laughs> Buradasın. Hadi önce ben su vereceğim hadi.
Tamam.
Önce ben su vereceğim seni. Seni ben su vereceğim. Bu sefer ben su vereceğim. Koşuyorum bak, koşuyorum artık. Koşuyorum bak. Sobe.
Sen şöyle.
Hadi hoşça kalın diyelim.
Oysa.
Hoşça kalın.